Merhaba, ben Ülkümen Rodoplu. İlkyardım konuşacağız bugün. İlk yardımın tanımını yapacağım. İlk yardımın neden önemli olduğunu anlatacağım. İlk yardımla 7'den 77'ye herkesin nasıl hayat kurtarabileceğini anlatacağım. Ve ilkyardım bilgilerine nereden nasıl ulaşabileceğimizi söyleyeceğim. İlkyardım herhangi bir acil hastalıktan, acil yaralanmadan hemen sonra bizim yapacağımız hayat kurtaran ilaçsız uygulamalardır. İlaçsızdır. Yani bir doktorun kullandığı ilaçlar, bir paramediğin kullandığı hayat kurtarıcı malzemeler, bir Kızılay gönüllüsünün kullandığı malzemeler, tıbbi araç, gereçler ilkyardım malzemesi değildir. Ben de bir doktor olarak sokakta ilkyardım yaptığımda ceketimi, gömleğimi, gerekirse bir kitabı, ayakkabımı, mendilimi kullanırım. İşte ilkyardım malzemeleri bunlar. Ancak ilk yardımın hayat kurtarıcı olduğunu da bilmemiz gerekiyor. Neden biliyor musunuz? Dünyanın en gelişmiş sistemlerinde, dünyanın en gelişmiş acil servislerinin kurulduğu ülkelerde, dünyanın en modern ambulanslarının olduğu ülkelerde dahi olay yerine ambulansın yetişmesi veya yaralının acil servise gitmesi zaman alıyor. O nedenle kazadan ya da acil hastalıktan hemen sonra orada bulunan kişinin yaptığı ve yapmadıkları, becerebildikleri kişiyi kurtarabiliyor. Çünkü insan beyni oksijensizliğe çok kısa dayanabiliyor. Kanama dakikalar içerisinde hızla bizi kan kaybı ve şoka sokabiliyor. Onun için ilkyardım çok önemli. Geçtiğimiz günlerde Ankara Keçiören'de Mert'i kaybettik. İlkyardım bilmediğimiz için, ilkyardım yapılamadığı için. Mert teneffüste karnı acıktığı için kantinden aldığı enjektör şeklindeki çikolatayı yemeye çalışırken Hava yolu tıkandı ve aslında haber de verdi. Etrafındakilere boğulmakta olduğunu da söyledi. Ama kimseyi maalesef uyaramadı, müdahale edilemedi. Hiç kimse, etrafta toplanan o kadar öğretmen, öğrenci, yönetici, görevli basit hareketleri yapamadığı için Mert'i kaybettik. Oysa kurtarabilir miydik? Evet. Yaşatabilirdik. Neyse. İlkyardım hayatımızın her döneminde var, her yerde var. Evde var. Annemiz babamız kalp krizi geçirebilir. Çocuklarımız bir yabancı maddeyle boğulabilir. Sokakta var. Önümüzde birisi sağra nöbeti geçirebilir. Yolculuğa çıkarken, tatile giderken önümüzde bir araba trafik kazası geçirebilir. Dolayısıyla her anında, her saniyesinde, her döneminde var ilkyardım. İlk yardımın böylesine önem kazandığı bir ortamda ben de Türkiye Acil Tıp Derneği kurucusu olarak 6 yıl başkanlığını yapmış bir hekim olarak, arkasından 2004 ile 2011 yılları arasında Avrupa Acil Tıp Birliği Başkan Vekili olarak ve bugün de halen devam ettirdiğim Herkes İçin Acil Sağlık Derneği Başkanı olarak bu konuda acil tıbbın belki de olmazsa olmaz en önemli konu başlığı olan ilk yardımda deneyim, birikim ve yıllar süren ilkyardım eğitimlerini de birleştirerek bu konuda bir kaynak kitap gereksinimi olduğunu gördüm. Yabancı dilden çevrilmiş, farklı kaynaklardan toplanmış ilkyardım kitaplarına baktığımda daha kullanılabilir, daha pratik, her meslekten bir akademisyene de hitap edecek ama bir ev kadınının da anlayacağı, okuma yazmayı yeni sökmüş 6-7 yaşındaki bir çocuğun da okuyabileceği bir kaynak kitap planladım, düşündüm. Yıllar süren bu konudaki deneyim ve birikimlerimi Herkes için Resimli İlkyardım kitabında topladım. Bu öyle bir kitap haline geldi ki A'dan Z'ye bütün hastalık ve yaralanmaları içerecek, bulması kolay olacak ve en önemlisi bu baş ucu kitabı olacaktı. Bir evde, Okulda, dershanede, bir iş yerinde, hatta yazın yanımızda otelde, teknede kullanabileceğimiz bir kitap olacaktı. Ve oldu da. Ve kitabın da başına yazdığım gibi sakin ol, ilkyardım bilmeseniz dahi sakin olun, kitabı alın, sayfayı bulun, okuyun ve uygulayın. Bu başucu kitabının hemen kapağında gördüğünüz gibi sakin ol, kitabı al, sayfayı bul, oku ve uygula. Yani ilkyardım bilmeyen, ilkyardım eğitimi almamış bir kişinin de kullanabileceği ve hayat kurtarabileceği şekilde tasarladım. Örneğin gelin buradan bir sayfa bulalım. Depremler ve ilkyardım. Türkiye depremler ülkesi. Deprem çantasında neler olmalı? Depremde gördüğümüz kırık çıkık ezilmelerde ne yapalım? Deprem sırasında nasıl davranalım? Sarsıntı sırasında ne yapalım? Pratik bilgiler aldım. Sadece iki sayfaya topladım. İhtiyacımız olanlar. Uzun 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 depremi anlatmadım. Sarsıntı sırasında ne yapalım? Sarsıntı sırasında nerede duralım? Ve sarsıntı geçtikten sonra ne yapalım? Nasıl hayat kurtaralım? Devam edelim. Şöyle sayfalar arasında gezinirken kalp krizi. Çok kısa. Nasıl tanırım? Belirtileri neler? Ve kalp krizinden şüphelendiğimde nasıl ilkyardım yaparım? Çok basit. Yani evde akşam yemekten sonra babamız kalp krizi geçiriyor ise, göğsünde bir ağrı var ise ne yapalım? O anda kitabı aç, sakin ol, oku ve uygula. Kalp krizi geçirmekte olduğundan şüphelenilen şuuru açık hastaya verilecek ilk yardımda ilk adım hastayı sakinleştirmek olmalı. Yumuşak bir tonla konuşun. Güven telkin edin. 112'yi arayın. Madde madde. 112'yi bekleyin. Bu kadar. Bir üçüncü bölüme de bakalım. Şeker hastalığı ve acil durumlar. Ne yapalım? Çok basit. Bilinç kaybı olduysa mutlaka hastaneye yatmalı.
Şeker düşme bulguları varsa, kişinin yeme içmesine izin veriliyorsa 1-2 bardak su içinde 3-4 tatlı kaşığı şeker karıştırıp içirin. Özetle herkesin anlayacağı, ilkyardım eğitimi almamış olsa bile, ilkyardım eğitim sertifikası olmasa bile, okulda ilkyardım dersi görmese bile hayat kurtarmasına yardımcı olabileceği şekilde yazıldı. Ve bu kitabı internette, kitap evlerinde kolayca bulabilirsiniz. İlkyardım hayat kurtarır. İlkyardım bilenler bu bilgilerini %97 olasılıkla bir yakınlarına kullanıyor. Çocuğuna kullanıyor. Annesinin hayatını kurtarıyor. Bütün gün beraber çalıştığı iş arkadaşının hayatını kurtarıyor. Okulda, fabrikada, sokakta. Eğer bir tek kişiyi dahi kurtarabilirseniz bütün dünyayı kurtarmış olursunuz.